Merhaba arkadaşlar, Türkiye haritasının dördüncü bölümündeyiz. Bu bölümde karşınızda görmüş olduğunuz Renault sembol modu var. Bu mod gerçekten çok süper olmuş diyebilirim. Gerçekten öyle diyorum. Gerçekten çok süper olmuş. Yapımcılarını hemen söylüyorum. Burak Tuna yirmi dört, E T S Yaklara Mehmet Ali Bayat, Interior yani iç tasarım Mert Kelem Belen. Evet. Araç o kadar güzel ki. Sadece şu evin kapısında şuraya soktum arabayı. Ve inanılmaz bir derecede kaliteli araç. İnanılmaz kaliteli. Şimdi ben şöyle bir rotamızı hemen bakayım. Evet. İlk Bartın'a varacağız. Sonra Bartın'dan Karabük'e gideceğiz. Ee, evet, bu kilometreyle ilk bir gidelim. Ondan sonra videomuzun noktaları, çünkü bütün şehirleri gezmeyi planlayacağım artık sizlerle beraber. Bayağı bir uzun bölüm olacak. Evet, arabanın içine girdik. Girmeden önce şöyle ben parklarını yakayım. Değil mi? Nasıl ama? Çok güzel arkadaşlar. Ben bunu oynarım ya. Kendim de oynarım ben bu arabayı. Sesine bakın şimdi. Evet. Gerçekten güzel. Skoda üzerine yapılmış ama Skoda'dan daha kaliteli bu araba. Hop, bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapalım hemen. Şunu şöyle yapalım. Çat çat çat, bunu ileri gönderelim biraz. Öyle daha iyi olur. Hop. Şöyle bir gidelim. Hızlanmıyor. Hemen hızlanmıyor ya. O çok hoşuma gitti. Gerçek araba gibi yolculuğumuzu yapalım şimdi. Acil bir işim çıktı. Arkadaştan aldım ben arabayı. Onun arabasıyla birlikte gidiyoruz. Şöyle ben hemen radyomuzu da açayım. Araç onun yani. Bana verdi sadece arkadaş. Al dedi, gez dedi. Bu arada e, şeyde kapak resminde gördüm oyunun da bu araba gerçekten var herhalde ya. Modu indirenler bilir. Araç gerçekten var gibi. Çok iyi gidiyor ama. Ben önerilen seksen beş beygirlik motorunu taktım arabanın. Onunla beraber gidiyoruz şimdi. Ha, bu arada sizlere göstereyim hemen. Çekici galerilerinden istediğiniz galeriden satın alabiliyorsunuz. Şöyle çevrimiçi satın al diyorsunuz. Burada sembol bir beş diyor. Aracı yapılandır dediğinizde şöyle geliyor. Bakın ben bu motoru taktım. seksen beş beygir, bir nokta beş gerçek motoru var üzerinde arabanın.
İçi böyle, iç tasarım değişiyor mu? Şöyle bakın işte. Buradan Skoda'ya geçiyor. Sonra işte buradan boyalan, renklendirebiliyorsunuz. Bildiğin Skoda'da olan özellikler burada. İçine de böyle bir şekilde işte bir şeyler bir şeyler. Ama bu içi böyle değil. Normal sembolün içi çıkıyor da ben şeyi tersten seçtiğim için öyle oldu. Ondan sonra oynuyorsunuz işte. Bu kadar. Benim gerçekten çok hoşuma gitti araba. Kesinlikle video altına link vereceğim. Oradan bu aracı indirip sizler de oynayabilirsiniz. on numara araba olmuş. Ciddiyim arkadaşlar. Gerçek samimiyetimle söylüyorum. Gerçekten on numara araba olmuş. Şöyle şimdi Bartın'a gideceğiz. Orada bir arkadaş var. Onu da alacağız. Sonra, e, Karabük'e doğru yolculuğumuz olacak. Ve şöyle bir yavaşlayalım. Ama çok yavaş gidiyoruz ya. Gidiyor araba. O yüzden şöyle bir de dıştan bakalım. Bakalım hızlanabilecek miyiz? Oo. Tamam. Teklerde çıksa vız. Oo, Sago geldi abi, Sago. Neyse dur. Ben susayım, Sago'yu dinleyeyim. Yıkıcı hortumlar. Falan demezler. Aa. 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 Var mı gerek? Yok. Naber? Melankolya müzik. Melankolya müzik tarafından telif yedim ben arkadaşlar, biliyor musunuz siz? <laughs> Allah'tan hemen davacı t- izin verdi de öyle yine hallettik. <laughs> Oh. Bu arada güzel gidiyor ya. Gidiyor gidiyor. Savurma derdi var. Her zaman her arabada olduğu gibi bunda da savurma derdi var ancak yavaş gittiğin zaman hiçbir sıkıntısı yok. Ben mesela şuna bir makas atayım. Bir de egzoz bağırttıralım şöyle. Bence neyse, ucuz kurtulduk, sıkıntı yok. Sonradan fark ettim, kusura bakmayın. Geçelim mi karşıya? <laughs> Biraz da şöyle gidelim ya. Hop gidemedim. Eyvah. Stop etti. Sizce süper olmamış mı araba? Bence süper olmuş. Neyse buradan gitmeyelim, tamam. Bence güzel olmuş. Bence rahat. Sürmesi falan da çok hoşuma gitti. Yani bu arabayla seri atılabilir. Onu diyebilirim. Eğer beğenirseniz ve e, devamı gelsin derseniz sembolle birkaç bölüm atabiliriz. Yani her şey size bağlı arkadaşlar. Ben bunu arka planda oynarım. Kendim oynarım ben bunu. Şaka yapmıyorum. Bu arada Bartın'a geldik. Buradan Bartın'ın arkadaşlara selam olsun. Dam bam bam. Dam bam bam. Dam bam bam. Oğlum. Semih abi şarkıya bayılıyorum ya. Hmm. <laughs> Bir de yine bağırttırıyorum arabada. Arabayı. Şöyle bir dönelim. Her genine ya. Sırmam. Türkiye haritasına dolaşmak ayrı bir de şey ya. Abi çok iyi ya. Çok güzel araba be. Helal olsun Burak. Güzel araba olmuş. Mehmet Ali Bayat ve Berk Kerem yeni tanıdım sizleri ya. Burak, Burak'ı biliyoruz. Biliyorum da. Sen hmm, yansımanlı. Hmm. Hmm. Helal olsun Burak. Sizlere de diğer arkadaşlar helal olsun yani, böyle güzel araba yapmışsınız. Gerçekten hoşuma gitti. Yalan yok yani. Zaten beğenmesem burada söylerdim direktmen, her zaman yaptığım gibi. Arabanın olumsuzluklarını söylerdim. Yani göze çarpan bir olumsuzluğu yok arabanın.
Her, hepimizin bildiği bir sıkıntı var yalnız. Onu söylersem, yani söylüyorum da her zaman. Araç Skoda'nın üzerine yapıldığı için savuruyor. Yani o savurma sıkıntısını kaldıramıyorsun hiçbir şekilde. Bak nasıl gidiyor bak. Hemen hemen atıyor araba kendini. O işte biraz can sıkıyor. Hop şöyle bir yolumuza girelim. Arkadaşlar yolu bir daha geri gideceğiz mi ya biz? <clears throat> Şu anda döneceğiz. Geldik şey Zonguldak ayrımına. Şimdi buradan dönelim. Evet. Şöyle Bolu Karabük. Hop sıyrıldım aradan. Çok süper. Tam kampa gel. Güm güm güm. Oh, oh, ben da oh, oh. Süper. Saat şu anda bir buçuk. Bir buçuk diyorum şey on iki buçuk. Opet. Full force. Bu arada arkadaşlar seri karıştı biliyor musunuz? Devamlı E T S geliyor ya. Yani ne çekeceğimi bilmiyorum. Full E T S'ye odaklandık şu anda. Bu haritayı bitirmem lazım. Evet döndük. Karabük yoluna döndük şimdi. Evet tamam. Buranın çöplük mü? <laughs> Ulan ya. Aklıma nereden geliyor? Çöplük mü? Evet biraz basacağım. Basacağım biraz hiç acımadan. Bakalım ne kadar gidebiliyoruz. Evet be çok deli değilim ama. Ben arabayı bağırttırmayı seviyorum. <laughs> Abi yol çok süper olmuş. Daha arkadaşlar bunlar başlangıç yani. Karadeniz bölgesine daha yeni yeni giriyoruz biz. Durun siz bir bekleyin. Ben de Karadeniz olduğum için yani biliyorum az çok, sıkıntı yok yani. O Artvin'e doğru bir geçelim biz de. Yavaş yavaş. Yollara bakın ya, virajlı. Hop. Şuranın yollarına bakar mısınız bir? Abi çok iyi be.
Hadi be kardeş.
Radyo Maksimum. Radyo Maksimum.
Adam bir frene bassa
Radyo Maksimum. Maksimum.
gireceğiz yani. Onu diyebilirim.
Radyo Maksimum Avusturya.
on dört dakikayı geride bıraktık. Geçeceğim ben bunu arkadaş. Yapacak bir şey yok çünkü. Az bir rahat bir yola gelelim. Şu tünel içinde sollamak istiyorum. Şuralarda bir yerde kaza yapıp da ölmesek iyiydi. <laughs> Şunu söyleyebilirim. D L C olarak gelse parayı verir alırım yani. Onu diyebilirim. Dediğim gibi Ümit Zorlu'ya da dediğim gibi parayı verir alırım yani D L C olarak gelse. <laughs> O derece. Hop! Adam roket gibi geliyordu, gördünüz mü? Ve Karabük'e ulaştık. Güzel bir yolculuk oldu ya. Değil mi? Aslında şehri üçleyebilir miyiz bakalım? Kastamonu yapabilir miyiz? Ne dersiniz? Yapalım mı Kastamonu'yu? Yapıştıra yapıştıra bir Kastamonu yapalım ya. Yapalım, aynen yapalım çünkü. Hadi bakalım. Yani yapıştıra yapıştıra giderim ben şimdi oraya.
Arabamız yani arkadaşın arabası da iyiymiş ha, gidiyor da. Yani konforluymuş. Kliması falan da çalışıyor yani, sıkıntı yok. Araba yeni almış bu da. Dedi ben kullanmıyorum şimdilik dedi. Benim diğer araba, işin arabası var dedi. Şirketin dedi. Onu kullanıyorum dedi. Sen dedi bunu al git dedi. Bakayım az araban dedim. Araba yapılı, baktım kapıda duruyor. Abi dedim sen bunu bana ver. Hiç karıştırmam ben bunu. Ben bunu alıp giderim. Sana dedi feda olsun bu dedi, verdi arabayı bana. Eyvallah dedim, ben de anahtar alır almaz çıktım kapıya işte. İyi yapmışım değil mi? <laughs> Allah'ım ya. Şöyle bir... Hop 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 kardeş. Ne yapıyorsun kardeşim? Hop. Kasap gibi gidiyoruz şimdi. Hop. Evet, yapıştırma zamanları geldi arkadaşlar. Şimdi basabildiğim kadar basacağım. İlk defa gidiyorum yalnız bu yollardan. Onu da söyleyeyim de. Yanlış olmasın yani, şekil yapmayalım. Dedim yani Travego otobüs falan kullanamıyorum diye. Evet ya, gerçekten kullanamıyorum. Arabayla kaza yapmadım görüyorsunuz. Dedim kesin kaza yapacağım bir, ben size diyeyim. Evet, kaza yapacağız. Neyse yapmadık. Çok iyi be. Sen kimi geçiyorsun kardeş? Altında benim Fransız var, Fransız. Hey dostum benim be. Çalkala. Altında Fransız var dostum. Kaç oradan. Vay, hemen de topluyor kendini yalnız ha. Sevdim bak. Hey be. Ne güzel topladım arabayı. Abi süper be. Umarım keyif alıyordursunuz videolardan. Çünkü ben bayağı eğleniyorum. O yüzden yani sıkıntı olmasın. <laughs> Neyse hadi bakalım. Çekilişe katılan herkese başarılar. Çekilişlerin devamı gelecek. Artık bundan sonra sıkı bir çekiliş geliyor.
Hop. İlk kazamızı yaptık ama hasar almadım yani. O kazadan sayılmaz çünkü arabayı çekti. O yüzden. Neyse, vites yokmuş, tamam. Şu anda kaç kilometre hızla gidiyoruz? yüz altmışı vurduk. Araba gitmiyor falan diyoruz biz ama yüz altmışı vurdu araba. Neyse şöyle biraz kilometresini izleyelim. Evet arkadaşlar, bundan kaçamadım, kusura bakmayın. Çünkü bayağı hızlı girdim viraja. Neyse önemli değil. O kadar yolda kaza yapmadık. Yani sıkıntı yok. Arkadaşlar bir sonraki videonun da bölümünde bu arabayla gelmesini istiyorsanız lütfen videoya ya beğenme butonunu kırın artık. Yeter. Yani ba-, aşırı beğenme istiyorum videoya. Beğenmeyi sakın unutmayın. Aşırı aşırı böyle. Yani hiç olmamış bir beğeni bekliyorum bu videoya. Bu videoya özel sadece. Yani diğer videolarda olabilir ancak.
yirmi dört saat
Bak arabayı gerçekten hoşuma gitti. Şey, e, şey gibi ya, G T A beşteki rampa araba gibi bu araba. Vuruyorsun kaldırıp atıyor öndekini. Hop şöyle girelim.
Frekansını sakın değiştirme.
Ha, önden çekişliymiş. dört çarpı dörtmüş araba ya. Neyse dur bakalım.
Radyo Maksimum Avusturya.
Hop hop. Radyo Maksimum.
Reklamlarınızla bize ulaşmak için sıfır sıfır altı yüz yetmiş altı doksan beş otuz sekiz yetmiş dört beş.
Aynen. Arayın bu numarayı. Avusturya'da reklamınız çıksın. Kardeş senin yansıman kime?
Radyo
Kastamonu. üç yüz yetmiş dört. Kastamonu, Kastamonu.
Radyo Maksimum.
Bu arada Selim abinin memleketine geldik. Buradan Selim abiye selamlar olsun. Selim abi seviliyorsun. Seviliyorsun. Bir bana cevap vermedin Selim abi. Seviliyorsun. Olsun, ben yine de seviyorum seni. <laughs> Sıkıntı yok. Abi çok araba, çok araba. Evet, çok mantık, manyak konuşurum ben ya. Çok güzel araba ya. Ben aşırı beğendim. Şöyle bakayım hemen Zonguldak'a bir bakalım. Oo, güzel. Şu ileriye gidelim. İleriden dönelim, gelelim arkadaşlar. Mantıklı. Acaba bunun plakasının değişmesine izin veriyorlar mı ki? Ben bunun plakasını yirmi sekiz yapsam.
Makas atacaksın ha bu devirde. Makassız gidilmiyor. Şimdi ama onun orada yaptığı suçtu bak. Önüm bomboş, geç dön da. Allah'ım. Gerçekte de yapıyorlar bazen öyle. Yol bomboş. Ne gelen var ne giden var. Adam yolun ortasında duruyor. Bekliyor bekliyor, ondan sonra gidiyor. Ya kardeşim git daha. Araba yol boş. Yalnız size bir önerim olsun yani bir şey edeyim de şu arabanın şu şeylerini, kilometrelerini falan bir aydınlatın. Videoyu izliyorsanız şu arabanın kilometrelerini aydınlatın. Bu arada Zonguldak'ta hata var. <clears throat> Bina mı ne kaybolmuş oradan, onu da eklerseniz sevinirim. Hop. Şöyle ışıktan geçmeyelim de. Araba bu arada çok deli duruyor ya. Bence bence kesinlikle indirin oynayın bu arabayı. Az çok hatalar var ama hiç önemli değil yani. Onlar ben görmedim bile o hataları. Var yani ama görmedim ben. Bilmiyorum yani öyle bir hata var mı yok mu. Farkında değilim. Evet, yolun sonu göründü beyler. Tamam. Şöyle şuraya bir geçelim biz. Hop. Yürüme yolum var burada, ne var? Ah. Arabanın o kadar altı, altı alçak ki gitmiyor. Altı çok alçak ya. Şuraya çıkabilir miyiz acaba? Bir poz versek. Hop. Ben buraya çıkmak çıkacağım abi. Aşağı uçmasak iyiydi şimdi. Hop. Bir dakika de. Oo, çok sıkıntıymış bura. Neyse dur bakalım. Oha, kırdım. <laughs> Neyse durun bakalım arkadaşlar. Şöyle bir gelelim şuraya. Değil mi? Hop. Oo, o ne? Neyse tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, burada videomuzu noktalayalım. O arabanın duruşuna can feda yalnız. Ona bir şey diyemeyeceğim bakın. <laughs> Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da aşırı beğenme bekliyorum. Onu buradan söyleyeyim. Video altına link vereceğim. Bu arabayı da oradan indirin. Evet, şimdilik hoşça kalın.